Sunumumuz da Tuğçe Köroğlu Yatıkçı hanımefendi. Tuğçe bizim İstanbul Teknik Üniversitesi'nden. Effects of Bleaching, Dyeing, Printing and Laundering on Electrical Resistance of Conductive Lines in Electrotextile Knitting demiş. Tuğçe Hanım şu anda Yeşim Tekstil Ar-Ge Merkezi'nde Bursa'da 2019'dan yana uzman olarak çalışmakta. Aynı şekilde doktorasına da aynı zamanda daha doğrusu Bursa Teknik Üniversitesi Polimer Malzeme Mühendisliği bölümünde devam etmektedir. İTÜ Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde lisans ve Nanoteknoloji bölümünde yüksek lisansı bitirmiş. Halihazırda nanoteknoloji, elektronik tekstiller, enerji depolama alanlarında çok disiplinli olarak çalışmalarını sürdürmektedir Tuğçe Hanım. Sizi dinleyelim Tuğçe Hanım çalışmalarını.
Merhaba herkese. Sesim geliyor değil mi?
Evet, dinliyoruz Tuğçe.
Sunumum da geldi sanırım. Öncelikle sempozyumda emeği geçen herkese teşekkür ederiz böyle bir organizasyon sağladıkları için. Nazik tanıtımımızda belirttiğiniz gibi ismim Tuğçe Köroğlu Yatıkçı. Bugünün son sunumunda kasar, boyama, baskı ve yıkamanın elektrotekstil örme kumaştaki iletken hatların elektriksel direnci üzerindeki etkilerine bakacağız. Sunuma elektronik tekstiller hakkında genel bir girişle başlayıp global piyasa payından bahsedip çalışmamızın amacını aktaracağım. Materyal ve metot bölümünde deneysel çalışmamızı anlattıktan sonra sonuçlara bakacağız ve özet ve gelecek çalışmalarıyla sunumumu sonlandıracağım. Elektronik tekstiller, tekstil malzemelerinin elektriksel özelliklerinin değiştirilmesi ve elektronik bile edilmesiyle üretilen aktif elektronik fonksiyonları olan tekstil ürünleridir. Tekstillerin akıllı tekstil sınıfı, elektronik mühendisliği ve bilgi biliminin kesişiminde hibrit bir alandır. Kumaşın hafiflik, esneklik, hava geçirgenliği, nem yönetimi ve ısı yalıtımı gibi avantajları nedeniyle tekstillerin giyilebilir bir teknoloji olarak kullanımına olan ilgi giderek artmaktadır. Sürekli üzerimizde olan giysilerin kolay üretilebilir olmaları ve sağladıkları konfor tekstil malzemelerini teknoloji alanında da kullanılmak üzere ön plana çıkarmaktadır. Günümüzde geliştirilen akıllı tekstil malzemelerinin sensörler, elektromanyetik kalkanlama, statik elektrik deşarjı, bilgi aktarımı sağlama ve ısıtma gibi amaçlarla kullanıldığını görmekteyiz. Tekstil sektörü gün geçtikçe koruma, savunma, sağlık ve spor takibi, iletişim, otomasyon, eğlence gibi alanlarda kullanılmak üzere fonksiyonelleştirilmiş ürünlerde büyük ilerleme kaydediyor.
Burada sanayinin ve pazarın durumundan bahsetmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Tekstil sektörünün dijital, sağlık, enerji gibi büyük pazar segmentlerinden pay alması akıllı tekstiller ve giyilebilir teknolojiler ile sağlanabilir. Soldaki grafikte 2012'den 2018 yılına kadar akıllı ve dijital tekstillerin global pazarda yaklaşık 3 kat pay artışını görüyoruz. Sağda da şu an 2 milyar dolar civarında olan pazarın 2025 yılında 6 milyar dolara yaklaşacağı tahmin ediliyor. Elektronik tekstillerin çeşitliliğinin gelişimi, uygun elektrik iletkenliğine sahip tekstil malzemelerinin yaratılmasıyla doğrudan bağlantılıdır. İletken polimerler, iletken mürekkepler ve iletken iplikler ile tekstil malzemelerinin elektriksel özellikleri değiştirilerek çeşitli fonksiyonlar kazandırılabiliyor. İletken iplikler tekstil yapılarında bilgi veya enerji aktarımı için iletken hatlar oluşturmak amacıyla sıklıkla kullanılan malzemelerdendir. Kumaş geliştirme veya tekstilin kullanım ömrü boyunca iletkenlikte meydana gelebilecek değişimleri bilmek, dayanıklı elektronik tekstillerin geliştirilmesi açısından önem arz etmektedir. Gelişen teknolojiye paralel olarak insanların ihtiyaçları da çeşitleniyor. Kullanıcıların giyilebilir teknolojilerden beklentileri teknik ve fonksiyonel özelliklerle sınırlı kalmıyor. Estetik bir görünüm için ürünün renklendirilmesini ve hijyen için yıkanmasını da talep ediyorlar. Bu nedenle tekstil üretim proseslerinin ve bakım faaliyetlerinin iletken ipliklerin elektrik direnci üzerindeki etkisini keşfetmek elektronik tekstillerin günlük kullanımı için esastır. Çalışan bir elektronik tekstil sistemi kurabilmemiz için iletken yapıların çeşitli proseslere nasıl tepki verdiğini bilmeliyiz. Bu çalışmadaki amacımız da tekstil üretim proseslerinin ve kumaşa yapılan bakım faaliyetlerinin pamuklu örme kumaş yapısına katılan gümüş kaplı poliamid ipliklerin elektriksel dirençlerinin üzerine etkisini araştırmak. Ayrıca iletken iplikler için özel bir ön işlem önerdik bu çalışmada. Deneysel çalışmamızda giyilebilir elektronik uygulamalarda pamuğun insan cildi için uygun olduğunu düşünerek kumaş numuneleri üretmek üzere 30'a 1 ham pamuk ipliği seçildi. Statex firmasının Shieldex 78 Desitex %99 saf gümüş kaplamalı poliamid ipliği iletken yolların oluşturulmasında kullanılmıştır. İletken ipliklerin örme kumaş tasarımı sırasında belirli bir aralıkta yer alması için yuvarlak örme makinesinde raporlu süprem kalitesinde örümler yapılmıştır. Görselde de 4 santimde bir 3 sıra gümüş iplik olacak şekilde örülen kumaşın fotoğrafını görüyoruz.
Örülen kumaşların bir kısmına firmamızda pamuklu kumaşlara uygulanan standart kasar işlemi uygulanmıştır. Bu kasar işlemi iletkenliği tamamen yok ettiği için kumaşları boya ve baskı proseslerine hazırlayacak farklı bir ön işlem üzerine çalıştık ve bu işleme hafif kasar ismini verdik. Ön işlem sonrası kumaşlar 140 derecede kurutulmuştur. Bu kumaşlar iki gruba ayrılmıştır. Bir gruba fularda pamuk boyama prosesi yapılmış, diğer gruba da reaktif baskı prosesi uygulanmıştır. Boyanmış ve baskılı kumaşlar da iki gruba ayrılarak bir grup deterjansız, diğer grupta granül sabun tozu deterjanı ile ISO 6330 standardına göre 30 derecede 40 dakika hassas yıkama yapılmıştır. Yıkamadan sonra kumaşlar serbest kurutma ile kurutuldu. Bu yıkama ve kurutma döngüsü 5 kez tekrarlandı ve her döngüden sonra tüm kumaş numuneleri elektrik direnci açısından yeniden ölçüldü. Yapılan her farklı işlemden sonra kumaş yapısındaki iletken ipliklerin elektriksel direncini Fluke marka 2 problu multimetre ile ölçtük. İletken ipliklerin doğrusal direnci santimetre başına 10 olarak ifade edilmiştir. Kumaşlara yapılan ön işlem, boya ve baskı uygulamaları sonrası kumaşların optik mikroskop görüntüsünde Nikon marka stereo mikroskop ile aldık. Optik mikroskop sonuçlarına baktığımızda deneysel çalışmalarda bahsettiğim gibi standart pamuk kasarının gümüş kaplamayı neredeyse tamamen ortadan kaldırdığını görmekteyiz. Bu işlem sonrasında iletken yollar üzerindeki elektriksel direnci ölçtük fakat cihazın ölçebileceğinden, yani 40 megaohm'dan fazla dirence sahip olduğu için ölçüm alınamadı. Pamuk kumaşlara uygulanan standart kasar reçetesinde kırık önleyici, köpük kesici, iyon tutucu, yağ sökücü, hidrojen peroksit, sıvı kostik, asetik asit, ısıtıcı, yıkayıcı, emülgatör, dispergatör özellikle kombine kimyasallar kullanılmasından dolayı gümüş kaplama zarar görmüştür. İpliğin üzerindeki gümüş kaplamaya en az zarar vereceği düşünülen, daha hafif erozyon etkisine sahip olan kimyasallar ile örme kumaşı muamele edilmesine karar verdik ve farklı denemeler yaptık. Bu denemeler içerisinde ısıtıcı ajan, yağ sökücü ve emülsifiye edici, yıkayıcı özellikle kimyasallar ile kontinu kumaş yıkama makinesinde 95 santigrat derecede 15 dakika süren işlem optimum sonucu verdi ve gümüş kaplamaya zarar vermeden kumaşı boyahane işlemlerine hazırlamış olduk. Burada su ve zamandan da tasarruf ettik. Fularda boyama prosesi sonrası 140 derecede fikse edilip soğuk durulama ardından 135 derecede kurutma yapılan kumaşın optik mikroskop görüntüsünü yukarıda görmekteyiz. Aşağıdaki görselde de reaktif baskı yapıldıktan sonra buharlı fikse ve redüktif yıkama adımlarından sonra kurutulan kumaşın mikroskop görüntüsü yer alıyor. Mikroskop görüntüleri yapılan işlemlerin gümüş kaplamaya gözle görülür bir biçimde zarar vermediğini göstermekte.
Elektriksel direnç ölçümlerine baktığımızda ham kumaş, hafif kasar sonrası, boyama sonrası ve baskı sonrası ortalama doğrusal elektriksel dirençleri grafikte görüyoruz. Elektriksel direnç değerlerindeki artış iletken ipliklerin iletkenliğinin genellikle ıslak kimyasal işlemlerden sonra azaldığını gösteriyor. Özel ön işlemimizin direnç değerini arttırmadığını, hatta neredeyse çok az azalttığını görmekteyiz. Bunun nedenini de kumaşın ıslak işlem ve sıcaklık görmesi sonucunda çekmesi ve metal iyonlarının sıcaklıkla hareket ederek yakınlaşmasıyla olduğunu düşünüyoruz. Kullandığımız kimyasallar bir deformasyon etkisi söyleyebiliriz. Boyama işleminden iletken liflerin olumsuz etkilendiğini ve direnç seviyesinin arttığını görüyoruz. Baskı prosesi elektriksel direnci neredeyse iki kat artırarak en çok etkileyen proses olmuştur. Boyanmış ve baskılı kumaşların yıkama sonrası elektriksel direnç değerlerine bakarsak, yıkama sayısı arttıkça kademeli olarak direnç değerlerinin de arttığını görüyoruz. Sadece su ile deterjansız yapılan yıkama, deterjanlı yıkamaya göre daha az etki etmiştir. Sadece su ile yapılan yıkama işleminde mekanik kuvvetlerin liflere olumsuz etkisi olmuştur. Metal kaplama aşınma darbeleri nedeniyle kaybolmaya başlamıştır. Bu da iletkenliği azaltmıştır. Deterjanlı yıkamada iletken iplikler hem mekanik hem de kimyasal etkilerden dolayı zarar görebiliyor. Direncin artması metalik ipliklerin hasar görmesi ve bu nedenle elektrik akımı akışının engellenmesiyle açıklanabilir. Yıkama sayısı arttıkça da metalik ipliklerin gördüğü hasar artıyor. Özetleyecek olursak elektronik tekstil ürünlerinin günlük hayatta yaygın olarak kullanılabilmesi için bakımının kolay ve dayanıklı olması gerekiyor. Bu tür iletken ipliklerin olağan tekstil işlemleri ve tekrarlayan yıkama döngülerinin elektriksel özellikleri bozulmasına neden olduğunu belirtebiliriz. Elektriksel direnç değerlerindeki kademeli artış, gümüş kaplamalı ipliklerin iletkenliğinin yaş kimyasal işlemler ve yıkama işlemlerinden sonra azaldığını göstermektedir. Uygulanan işlemler hem kimyasal hem de mekanik etkilere sahiptir ve iplik yüzeyinde deformasyona neden olmaktadır. İletken iplikler metal iyonlarından oluştuğu için iyonik kimyasallar içeren ıslak işlemlerin elektrik direnci üzerindeki etkilerini anlamak çok önemlidir. İleriki çalışmamızda hem ön işlemi, yani hafif kasar dediğimiz işleme, hem pamuk boyama işlemini ard arda jet boyama makinesinde çektirme boyama yöntemi ile yaparak gümüş kaplamalı ipliklerin elektrik direnci üzerindeki etkisini araştıracağız. Aslında bunu yaptık ve güzel sonuçlar elde ettik. Yayın hazırlığındayız şu anda.
İletkenliğe daha az zarar verecek proseslerin geliştirilmesine çalışacağız ve farklı örgü yapılarında iletken yollar oluşturarak iletkenliğe etkisi de incelenebilir bir konu. Bu çalışma Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından desteklenen AR-GE Merkezimizin bir AR-GE projesi sonucudur. Proje yürütücüsü Canan Küçük ve ekip arkadaşımız Recep Karalı ile birlikte hazırladığımız bir bildiriydi. Kendilerine de buradan teşekkür ediyorum. Referanslarımız ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz Tuğçe Hanım. Güzel, her şeyi şey yapmışsınız, düşünmüşsünüz. Bütün herhalde sıkıntı doğuracak ilerleyen dönemde biz bunu direkt uygulamaya koyduğumuzda ne olacak? Bunların tamamını izlemişsiniz. Güzel bir sunumdu. Çoğu şeyi şey yapmışsınız, ne derler, düşünmüşsünüz şeyden önce. Sorusu olan var mı Tuğçe Hanım'a konuyla ilgili? Bunu şu anda Yeşim Tekstil kendi iç bünye AGTM projesi olarak mı yapıyor yoksa bir 1505, 1501 bir destekle mi yapıyor?
Evet. Yok hayır, kendi iş projemiz.
Çok güzel, çok güzel. Yani firma kendi kendine böyle bir irade gösteriyor ve elektro tekstiller üzerine böyle bir projelendirme. Hoş olmuş.